Merhaba arkadaşlar, yine manyak bir çılgın bir videoyla karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün tiktok, youtube. tiktok ile youtube. İlk önce YouTube'dan başlamak istiyorum. İnşallah youtube kapanmaz çünkü sizlere ve sizlere bir şeyler anlatıyoruz, ilerliyoruz. YouTube'un çok fazla indirilmesi var. Kaç bilmiyorum da bayağı var yani. Ee, youtube ülkemizde tam iki kere kapandı ve açıldı. Şimdi bu olan durumda youtube yine kapanabilir. O belli bir seçenek. Hani youtube kapanma ihtimali biraz yüksek. Çünkü ülkede iki kere kapatılmış ve tekrar açılmış bu uygulama. Şimdi Instagram'la Roblox kapatılmasının nedenini o videoyu da yaptık. O videoyu da izleyin. Ee, uygunsuz içerik paylaşımından. Şimdi YouTube'da bunlar kapanırsa artık millet
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
YouTube'un kapanma ihtimali ciddi anlamda yüksek. TikTok'a gelelim. TikTok'ta çok fazla video var. Çok fazla hem de. Çin yapımı bir uygulama. Hani Çin'in nüfusu da yüksek oluyor. Her yerde kullanılıyor. Özellikle Türkiye'de fazla kullanılan bir uygulama. Bu uygulamada zaman tüneline giriyorsunuz diyeyim. Sadece video, kısa videolar. Yani YouTube'da shorts'u varsa TikTok'ta tiktok var yani. Full kaydırma. Şimdi sen TikTok'a diyelim ki saat bir gibi girdin. Öğlen bir. Akşam sekizde çıkıyorsun diyeyim. Zaman tüneline girmiş oluyorsun. Hani sen o baştan o başa ne izledin? Hani insanlar bunların farkında olmuyor. İşte bunlar dolayı TikTok'ta kapatılabilir. Yani Instagram ve Roblox hani uygunsuz içerik dendi. E tamam, o zaman TikTok'ta da uygunsuz içerik var. Her şeyde uygunsuz içerik var. Buna belirli bir kısıtlama getirilip o arada o araya kadar yasaklanmalı diye düşünüyorum. Benim kendi fikrim bu. Ama önemli olan iki şey var. YouTube'la dediğim gibi TikTok'un kapatılma ihtimali ciddi anlamda yüksek. Şimdi YouTube'un bir tane kanıtı var. Hatta iki. Bir kere kapandı, bir kere daha kapandı. Sonra tekrar açıldı. tiktok hani zaman tüneli dediğim gibi giriyor. Ne zaman çıkacağım belli değil. Bir sürü video var. Sadece shorts diyeyim. O yüzden ikisinin de kapanma ihtimali çok yüksek. Dikkat edin ama Brawl Stars'a ellemeyin. Brawl Stars'a ihtiyacım var. Neyse, her şey bittiği gibi abi kardeşinin bir videosu bitiyor. Ama like unutmayın. Bay bay.